Alanya medyasının yeni haber portalı Büyük Alanya Televizyonu halkın nabzını tutmaya devam ediyor. Vatandaşın koronavirüs önlemlerini ve hükümetin aldığı tedbirleri değerlendirdiği canlı yayında konuşan pek çok esnaf, "Sokakta müşteri yok, vatandaş ve turist sokağa çıkmaya korkuyor, böyle giderse tefecilerin eline düşeriz" dediler.
Satış yapıyor musunuz?
Bu sene yok. Bu sene yok. Mart'ta ilk defa ben Cuma'nın böyle geçtiğini gördüm. İlk defa. 25 senedir buradayım. İlk defa böyle gördüm.
Zaten bir virüsle uğraşıyoruz şu an dünya olarak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hayırdır, virüsle uğraşıyoruz. Her şeyle uğraşıyoruz. Uğraşmadığımız bir şey yok.
İşler gördüğünüz gibi yani. İş olmaz yani.
Hiçbir şey yok. Şöyle sorayım. Virüs salgını başladığı andan itibaren mi bir düşüş gösterdi bu sene yoksa?
Tabii canım, onun etkisi var. Yoksa normal bir sezon olurdu.
Sezon biraz ertelendi tabii.
Ertelendi mi tam bitti mi belli değil şu an.
Yani Nisan sonuna kadar ertelendiği.
Tam da bitebilir yani. Ya şu an ertelendi ama Nisan sonunda da çözülmezse tamamen biterse.
Piyasa bitti. Bu hastalık olan bir şey, doğal bir şey. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Beklemekten başka bir şey yapabilir miyiz?
Alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Yeterli buluyorum. Şu anda yeterli buluyorum.
Sağlık Bakanımızın çalışmalarını.
Tabii tabii çok beğeniyorum. Yeterli buluyorum. Daha da önlemler alınacağından eminim. Onunla biz hazırlıklarımızı ona göre yapacağız biz de.
Siz ne tür önlemler aldınız?
Daha henüz bir önlem almadık.
Sadece kendinizi korumaya çalışıyorsunuz.
Çünkü kendimizi koruyoruz. Şu anda evde dinlenmeye başlayacağız, dinleneceğiz. Sokağa çıkmayacağız. Yapacak başka bir şey yok.
Şu anda ya virüse karşı şu an bir ya temizlik konusuna dikkat ediyoruz.
Virüse karşı neler söylemek istersiniz?
Şu anda dükkanlar kapanacak yani. Biz de şu an boşta kalacağız yani. Şu an ne olacağı belli değil yani. Ne zaman bitecek, ne zaman şöyle olacak, herhangi bir şey yok yani. Olan çalışan işçiler olacak yani.
Küçük esnaf olacak.
Küçük esnaf olacak, doğrudur. Evet.
Peki alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz? Hükümet yeni bir ekonomik paket açıkladı biliyorsunuz.
Valla memnun değil, memnun değilim.
Değilsiniz.
Değilim açıkçası yani. Hiçbir çalışan kesme yani bir şey önlem yok yani. Olan büyük şirketlere yani yaptılar yani yapıyorlar. Evet, büyük işletmeler. Küçük işletmelere bir şey yok yani. Çalışanlar ne olacak? Bunlar evli olanlar, çocuğu olanlar ne olacak? Bunlara bir önlem alınmadı yani. Şimdi ortada kaldılar yani.